Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şahane Hayatım'ın yeni bölümünde neler olacak? Şahane Hayatım'ın yeni bölümünde Şebnem yine herkesi oyuna getirecek mi? Onur ve Şebnem boşanacak mı? Mesut Şebnem'in yalanlarını ortaya çıkaracak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Şebnem herkesi oyuna getirecek. Onur ve Şebnem bu bölüm boşanmayacak. Mesut Şebnem'in yalanlarını ortaya çıkarmayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.